Selam dostlarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Call of Duty Mobile'in yüz on yedinci bölümün final finaliyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, ee, bir efsaneyi, ee, büyük bir efsaneyi ee, artık arkadaşlar zamanı geldi. Artık ee, serimizi, serüvenimizi ee, bitiriyorum. Ee, çok yol kat ettim. Bu oyunu birlikte çok yol kat ettim. Ee, zaferlerimiz, mağlubiyetlerimiz, beraberliğimiz oldu. Ama artık arkadaşlar zamanı geldi. Ee, artık Call of Duty Mobile benim için ee, bitmiş durumdadır. Çünkü ilk sezonda, ilk sezondaki ee, oyunun ilk çıktığı zamanlardaki sezonları iyi, iyiydi ama arkadaşlar maalesef E, oyunu e, bitirdiler. Bu oyuncular sayesinde oyun e, bitti arkadaşlar. Ben daha fazla lafı uzatmadan hemen videomuza geçelim. Evet, kaldığımız yerden bölümümüze devam ediyoruz arkadaşlar ve bu bölümde öldürme doğrulandı oyun modunda Racayım haritasında oynuyoruz. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. Ee, geçen bölümümüzde Nuketown haritasında oynamıştık. Bu bölümde ise e, öldürme doğrulandı oynuyoruz. Bakalım neler olacak, neler bitecek hep birlikte göreceğiz. E, R P D'yi seçtim. Bu arada belki devam ettirebilirim, e, ettirebilirim oyunu. Ama bu bölümle birlikte bakacağım, göreceğim. Eğer oyunda
Sniper.
hop.
Targets in sight.
Nereye kaçtın? Lan adam arkamda. Abi. Adam arkamdaymış.
Contact with enemy. Get down! Sniper! Enemy down!
Hop. Ya abi kesin onlar var ya, şurada bir yerlerdedir ya onlar. Ne oldu? Arkadaş final birini aldım ama bizim takım korktu derken öldük.
Contact with enemy. Enemy in sight!
Tamam. Evet.
Target
O da gitti.
Friendly X S one Goliath incoming.
Abi bir helikopteri almış.
Kill confirmed. Friendly X S one Goliath is landed.
Abi son anda kaçtı.
Kill confirmed.
Geldim la.
Kill confirmed.
Contact with enemy!
Kill confirmed.
Hop.
Targets in sight!
Tamam.
Stealth chopper on standby.
Hemen abi helikopteri şöyle doyuyorum.
Enemy contact! Target down!
Advanced U A V is Kill ready. Confirmed. Advanced U A V is online.
Hop. Hemen şöyle
Napalm deployed.
yapalım.
Objective almost complete. Keep it up.
Enemy in sight!
Hop.
Get down!
Abi yine öldüm.
Targets in sight!
Our X S one Goliath has been destroyed.
Tamam.
Enemy contact!
Bitirdim be.
Targets in sight!
Evet. Bitti. Evet. Ben galip geldim arkadaşlar.
Sniper!
Hemen geliyorum. Evet, üç bin altmış iki skor almışım öldürme doğrulandığı oyun modunda rejim haritasında.
Just another day.
Bakalım kaç öldürme?
Good job.
on iki öldürme. Tamam, fena değil. Artık ee, şey yapma <laughs> yapmıyorum. Ee, bir maç daha atalım, sonra videomuzu bitirelim. Evet. Ee, devam ediyoruz. Takım ölüm maçındayız bu sefer de. Aynı haritadayız. Takım ölüm maçı oyun modunda rejim haritasındayız. Bakalım bu bölümde neler gelecek başımıza. Evet, yani dediğim gibi arkadaşlar artık zamanı geldi. Call of Duty Mobile efsanesini bitiriyorum.
Deathmatch.
Ee, belki devamı devam ettirebilirim.
Targets in sight!
Adamlar yok oldu la. Adamlar gözümün önünde yamuldu.
Enemy in sight! Needs backup!
We've taken the lead.
Ya vay vay vay. Arkadan pusumuş.
Contact with enemy! Sniper!
Of, çok iyi. Çok iyi abi.
Targets in sight!
Lan. Şşt lan. Evet arkadaşlar, ne oldu bilmiyorum ama internet bir ee, şey oldu.
Contact with enemy.
Tied for the lead.
Turn around. Enemy contact.
Şaşırtma. Ben şaşmam kardeş.
Taking the lead.
Contact with enemy.
Sen bir geber bakayım anla. Sen bir geber.
Get down.
Close. Fight harder.
Lan oğlum ne oluyor? <laughs> Oha anasını satayım, yuh.
Enemy contact. Target down.
Şunu bir dışarı alalım kardeşim benim.
We tied for the lead.
Abi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar, görüyorsunuz.
Tango down.
Oo, geber bakayım.
Targets in sight.
Too close. Fight harder. Bring it up, squad.
Abi. Hadi hadi hadi, maçı kazanacağım hadi.
Sniper.
Hop son. Neredesin la?
Sniper eliminated.
Sen de geber. Ya hayır hayır hayır. Hayır abi hayır.
Contact with enemy.
Yes. Bitirdik be. Yine ben. Oh. Yine ben.
Targets in sight.
Evet arkadaşlar. Oyunda gelmiş geçmiş en yüksek seviyedeki iki seviye iki yüz seviyedeki rakibe kafa tuttum. Hadi bakayım. on yedi öldürme yapmışım. Hadi bakayım. Ee, evet arkadaşlar. Ee, videonun başında söylediğim gibi artık ee, final zamanı demiştim. Ve bu kararımı uyguluyorum arkadaşlar. Ee, iki yüz seviye, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz doksan artık neyse, hangi seviyelerdeyse e, ben artık daha fazla çekemeyeceğim. Ve arkadaşlar e, efsaneyi, bu efsaneyi bitiriyorum. E, gerçekten bu sezon e, yani uzun olmadı ama en azından bir beş altı bölüm e, çektim arkadaşlar. E, çekmişliğim var yani. E, ve artık e, bu bölümlük ve bu final artık bilmiyorum. Ne yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum ama artık arkadaşlar kanala e, şöyle yeni mobil oyunlar, yeni bilgisayar oyunları bulmaya çalışacağım. E, bugünlük efsaneyi burada bitirelim.
Ee, videomuzu beğendiyseniz yorum, like ve arkadaşlar kanalıma abone olup e, bildirimleri açmayı unutmayın. E, kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve sağlıcakla kalın.